Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda size peri kırdırmayı göstereceğim. Periyi Maradon'dan üst bölgedeki Kayra'dan kırdırıyoruz. Kayra'ya gelince sağ tıklıyoruz. Exchanging Items yazıyor. Bunu tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra ikinci bir sayfa açılıyor. İkinci sayfada Exchange Simples Help yazıyor. Buna tıklıyoruz tekrar. Burada hangi peri varsa üzerinizde onu tıklıyorsunuz ve seçiyorsunuz. Benim üzerimdeki peri Oread, mor peri yani. Bunu kırdıracağım. Exchange Item, Exchange Springs Help, Oread. İkinci sıradakini tıklıyorum ben. Benim aldığım peri 30 günlük. Sizinkisi kaç günlükse ona göre kırdırırsınız. Bazen oyun hediye falan veriyor. Sonradan gelenlere, 3 ay sonra dönenlere falan ya da oyun içinde kazandığınız ödüller olabilir, 7 günlük, 1 günlük. Ona göre seçim yaparak siz kırdırabilirsiniz. Ben pustan satın aldım. 30 günlük aldım. 30 günlüğe tıklıyorum ve kırdırmış oluyorum gördüğünüz gibi. Bu mor peri buraya geliyor. Buradan indirebilirsiniz. Tekrar sağ tıkla yerleştirirsiniz. Bu mor peri toplamaya yarıyor. Kutu topluyor. Yani toplamaya yarıyor derken kutu topluyor. Kestiğiniz yaratıkları. Şerif'le beraber gördüğünüz gibi ya Şerif ya da mor peri. İkisinden birini seçmek zorundasınız. İkisi aynı anda olmuyor. Takılmıyor. Çünkü ikisi aynı yere takılıyor. Bundan sonra başka diğer bir tane daha şey var. Bir peri daha var. Yeni serverlarda iki tane peri var. 3 tane peri yok. Diğer peri de hangi? Yeşil periydi. O peri topladığınız, kestiğiniz yaratıkların kutularındaki çıkan para miktarını iki katına arttırıyor. O işe yarıyor. Bu da kutu toplamaya yarıyor. Genel olarak bunu tercih ediyor herkes. Vereceğim bilgi bu kadardı. Bu videoda size peri kırdırmayı gösterdim. Hepinize iyi oyunlar, iyi günler dilerim.